Ben de hayatta olmaz dedim. Ah, bu ne? Doğum günüm de değil ama. Vay canına, bir kutu daha. Ah, bir tane daha mı? Sanki hiç bitmeyecek. Selam, oynamak ister misin? Oo! Dur. O piti piti, karamela sepeti. Demek ki ilk benim açmam gerekiyormuş. Sen de benim gördüğüm şeyi mi görüyorsun? Lastik gibi küçük bir şey. <laughs> Ay, çok iğrenç. O zaman şimdi yapacağım şeyi hiç sevmeyeceksin. Hmm. <gasps> Sen aklını mı yitirdin? Ne kadar ödleksin. Ah Emma, şuna bir bak. Ah! Beyninin içini görüyorum. Sadece şaka yapıyorum canım. Şimdi seninkini aç. Ah, vıcık vıcık yüz göz küresinden yapılmış bir kule. Aa, bu gördüğüm en berbat şey. Şimdi bunu yemek zorunda mıyım? Ya yüzümde gözler çıkmaya başlarsa? Ne kadar çok göz yesem o kadar çok göz çıkar. Ay yapamam. O zaman yapacak tek bir şey kaldı. Hmm. Pembe güzelmiş. Ah, yeşil de fena değil. Oh, bunlardan yüz tane yiyebilirim. Sara, üçüncü gözün. Ah, tüh işte, böyle daha iyi. Ya kötü bir şey olursa? Bunu tek başına yapamazsın. Bunlar gerçekten nefis. Emma, kapışalım mı? Hey hey! Oh, bu aşırı küçük bir dilim. E, seninki nasıl? <laughs> Bende o bile yok. Oh, galiba benimki bütün bir pizza. Hem de sucuklu. Ve ekstra peynir de var. Eğlence başlasın. Neden hepsini o aldı? Sanırım ben de bu minicik parçayı yiyeceğim. Afiyet olsun. Ama olmaz ki. Şunu yaptığına bak. Ah, kollarım çok yoruldu. Neyse, en azından ben yiyebiliyorum. Ah, bu peynir kalıbı hiç küçülmüyor mu? Baloncuklar çok güzel. Ben ne zaman baloncuk yapacağım? Ah!
Bu şey gerçekten eğlenceli. Bunu daha ne kadar yapabilirim bilmiyorum. Ne? Ah hayır. Emma, Emma uyan. Ah, ne oldu? Ah, rendelerken uyuyakalmışım. O halde büyük ödülümün vakti geldi. Hmm, fazlasıyla peynirli. Bu biraz zaman alacak galiba. Sence bu ne? Hazır mısın? Mısır taneleri. Ama patlatılmamış. Bununla ne yapacağım ki? Mini minicik bir tane. Tam da mini mini mikrodalga fırınıma göre. Bu şeyi kullanmayı dört gözle bekliyordum. Herhalde çok uzun sürmez, öyle değil mi? Tamam ufaklık, içine gir. Bir dakika sonra görüşürüz. Bu güzel olacak. Şunun nasıl olduğuna bak. Zamanı geldi. Vay canına, becerikli değil mi? Hmm. Patlamış mısırı ben de severim. Bir dakika bekle. Onları bununla pişirebilirim. Güneş Efendi, bana yardım etmek ister misin? Yakaladım. Ha? Işık onları ısıtıyor, gördün mü? Hepsi birer birer patlıyor. Dikkat et, biri sana doğru gelebilir. Ne demek istediğimi anladın mı? İşte ben buna abur cubur saldırısı derim. Kesinlikle haklısın. Tamam, hadi sen aç. Birlikte yapalım. İşte. Bu tur bana ödül gibi geldi. Bana da bir tanecik geldi. Hmm, Sara'nın hepsini yemesi mümkün değil. Ama ben deneyebilirim. Bu çok üzücü. Ağlamak üzereyim. Geriye bir kırıntı bile kalmadı. Belki bir tanecik kapabilirim. İyi denemeydi. Bu biraz uğraştıracak. Hiç böyle bir şey görmemiştim. Aa, aç bir canavar gibisin. Ay şey, artık tok bir canavarım. Nasıl mutlu oluyorsan. Elimdekiyle yetinirim. Hey, ben önce açayım mı? Ee, tamam. Yaşasın. Bu şahane bir şey. Dev bir karpuz pasta. Bakalım benim için ne var? Ha, bir avuç aptal çekirdek mi? <laughs> Onlarla ne yapacaksın? Ben artık şunu kesip açayım. Güzelce.
İşte büyük an. Gerçek bir sanat eseri. Ağzımı sulandırdı. Hmm, çok iyi. Aa, çikolata mı? Ne yapmam gerektiğini biliyorum. Kendi pastamı yetiştireceğim. Ne de olsa bunlar çekirdek. Şimdi de sihirli karışım. Tada! İşte çekirdekler susamıştır. Şimdi de büyümesini seyrediyoruz. Bayağı güzel, öyle değil mi? Bence olgunlaştılar. Yemyeşil. Ve... Ah, öyle sulu ki. Emma, evet tadına bakabilirsin. Önce sen aç. Şey, bu seferki hayal kırıklığı oldu. Aslında bununla yiyebilirim. Gel bakalım ufaklık. Boyutu tam buna göre. Bitti bile. Evet. Yani sıra bana geldi. Tada! İşte burada ne çok kahvaltılık gevrek var. Hepsi benim için mi? Vay canına. Bir de haksızlıktan bahsediyordun. Hepsini yiyebilecek misin? Bundan güzel bir takı olur. Emma, nereye gitti bu? Ha? Bu bir konser. Şu adamın gösterişli kolyesine bak. Bayağı etkileyici. Galiba zevklerimiz aynı, ne dersin? Değiştirelim mi? Evet, teşekkürler. Hep birlikte söylüyoruz. Ne kadar coşkulular. Kat kat yiyecek meydan okumasına katılır mıydın? Bir sürü göz küresi yiyebileceğinize eminiz. Bu videoyu karnı acıkan arkadaşlarınla paylaşmayı unutma. Bunları seyrettin mi? Kanalımıza abone olursan hiçbir şeyi kaçırmazsın.